Shenzong yapacağım. Shenzong.
Okay.
Öf, bence en güzel biz yaptık.
Of be, amma yaptık. Nasıl biz oha anasını ya. O nasıl oluyor ya?
Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Benim biraz ping var ya. Hatta baya var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir şey olmaz ya.
Ne çizelim?
Ne çizelim şimdi?
Ne yap? Aha, sahil.
Tamam. Sahil nasıl çizeceğiz oğlum sahili? Şimdi o zaman kum yap.
Ne bileyim.
Kum yap.
Tamam.
Şimdi ben de şey yapacağım. Shenzong yapacağım. Shenzong.
Okay.
Bak şöyle bir yarısı deniz olsun hocam.
Oha, kaç tane şey doldu lan. Şimdi bakayım şöyle bir.
Bak böyle buraya kadar böyle full kıralım. Gel beraber hızlıca kıralım.
Deniz mi yapacağız?
Aynen denizi yapalım. Sonra gidelim, bana bırak gelin. Sen şimdi buraları kır. Bunun içine su doldur sonra.
Şöyle yapıyorum.
Tamam.
Tamamen silemiyor musun acaba? Öyle bir şey yok mu?
Yok. Yok öyle bir şey.
Hadi bakayım dayıoğlu. Şöyle yaptım.
Kır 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 kır. Hızlı yap. Tamam sen onu yap. Ben hemen hızlıca burayı yapayım.
Hemen yapıyorum. Şöyle bir yapalım. Şimdi şöyle bir silelim abi. Tamam, şimdi şey yapacağız. Bekle. E'ye bas abicim. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi daha kayboldu o ya. Bekle bakayım. Şunu alalım. Başka şunu. Başka bir de televizyon.
Televizyonu ne yapacaksın lan?
İyi izle abini. Şunu bir de. Bir de şu. Bir de şu kaya, tamam. Şöyle abi. Evet.
Abi çok koydum ben.
Yok yok, iki tane koydum. Şöyle koyayım, şunu sileyim.
Ha tamam.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şöyle kapı abi. Şöyle yap.
Şöyle de yapalım. Sahil yapıyorsak adam gibi yapacağız oğlum.
Hadi yapalım bakın. Ben böyle bir şey yapıyorum. Nasıl oluyor?
Güzel. Şem, şemsiye yapıyorsun galiba.
Aynen.
Şöyle koyalım. Şöyle yapalım bir de. Şunu şöyle koy. Şunu şöyle koy.
Olmadı.
Tamam bekle şimdi. Bir de şey şunu koyalım. <clears throat> Bakalım istediğimiz şey olamayacak.
Ve yarım bırakmasan ya.
Şey olacak mı?
Yetiştirebilirsek ne mutlu bize.
Tamam. Şöyle koydum bunu. Başka ne koyalım şimdi? Bir tane şey koyacağım şimdi. Köylü. Köylüyü al. Şu hepsini sil abi.
Denize de koyalım mı?
Tamam şöyle. Aynen denize de, denize de koyalım. Şimdi şöyle bir de şey yapalım.
Sen gel buraya bir su doldur.
Ee, ah ışığı buldum. Gece yapalım bence gene. Daha güzel olsun.
Ama gece kim?
Gece yüzülüyor oğlum.
Işıklandırma.
Işığı yapıyorum zaten ben şu an.
Tamam. Gece mi yapayım?
Şimdi bir de şey koyalım. Bir yap bakalım nasıl olacak. Bence güzel oldu ya.
Aynen. O zaman şurayı hemen kır, su doldur sen.
Tamam hemen su koyayım. Oğlum bu suyu nasıl koyacağız? Tamamen koyamıyoruz mu?
Koyamıyoruz.
Şöyle koy abicim o zaman. Koy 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 koy.
Ben de yardımcı olayım hemen sana. Hah.
Tamam bu da oldu. Oldu galiba hepsi tamam.
Tamam, köylü koyalım mı?
Köylü koydum ben şeye. Bu bölgeye. Şimdi bir de şey koyacağım.
Tamam, buraya da
Tamam.
böyle olsun, böyle olsun.
Ana bunun tepesini yapmamışım çabuk. Çabuk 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 çabuk. Kapanacak yoksa.
Yaptım.
Yaptın mı? Tamam helal olsun.
Yaptım.
Şimdi bir de şundan koyalım tamam. Şimdi bir de şöyle çekelim abi.
Bir neyse bunu da yapalım. Tamam. Can kurtaran evi yapayım mı hemen?
He?
Can kurtaran yeri.
Yap.
Şöyle yanlarına da bir tane dur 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 dur.
Şimdi ben çit alacağım şöyle.
Şöyle çit al. Bir de şey, basamak. Basamak bulamıyorum. Bekle bakayım. Basamak hangisindeydi ya?
Hiç bilmiyorum ki.
Heh, buldum galiba. Evet buldum.
Bak şimdi aklıma fikir geldi. Şuna bak.
Bir de çiçek koyalım üstüne. Bir tane saksı. Bir tane de çiçek. Çabuk çabuk çabuk. Yetişmeyecek lan. Ana konmuyormuş. Bekle şöyle şuna koyalım.
Tamam. Onun yerine koltuk koysaydın direkt.
Bu neden olmuyor lan?
Şunları kır.
Bekle bakayım.
Bunları direkt böyle. Ha. Bak bakayım etrafa.
Tamam şu köşeye koyduk. Tamam. Güzel güzel. Şimdi bakayım. O bu da güzel olmuş. Kamp ateşi. Kaç saniyemiz kaldı? on, on saniye kaldı.
on beş.
Bekle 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 hemen şey yapayım ben.
Aynen.
Şundan da koyalım azıcık. Bekle abi bekle bekle bekle. Tamam koydum azıcık tamam. Of bayağı güzel oldu lan.
Öf, bence en güzel biz yaptık.
Of be amma yaptık be. Bu ne lan? Bu sahil mi oğlum?
Bu ne biçim? Bu sahil mi harbi ya?
Bu bence güzel.
Bu havuz bile.
Bu güzel yapmış ama çok güzel değil.
Güzel ama konsepte uygun değil ki.
İşte sahil demişti. Bu ne lan? Bu nasıl sahil oğlum? Bu çok kötü. Yani bu çok kötü. Bu iyi değil ya. Bu bence kötü. Adam bir şey yapmamış. Buz yapmış. Bu hangisi kimin? Bu ne lan böyle? Bu güzel abi. Bu güzel diyelim buna.
İşte.
Yine bir emek yapmış.
Aynen bu güzel.
Yol falan yapmış.
Ama sahilden çok...
Puana gitmiş. Aha bizimki.
Aha bizimki.
En iyi bizimki ya. Bence en iyi bizimki. Efsanevi, bakın şuna bakın. Muhteşem bir sahil yaptık. Şuna baksanıza be, müthiş. Bence biz kazanacağız.
Bu ne?
Bu ne lan böyle? Oğlum bu ne böyle? <laughs> Bakayım şuna bir aşağı in bakayım. Bu ne oğlum böyle? <laughs> Bu sığınak yapmış galiba. Mantığı yanlış anlamış. Oo. Bu da güzel yapmış.
Bu kazandı hocam.
Bu güzel yapmış lan.
Bu bu. Bu kazandı bence.
Çok güzel yapmış. Bayağı şey yapmış. Bu bakalım bu. Bu da çok güzel. Buna da çok güzel diyorum.
Bu da çok. Bence bunlardan ikisinden.
Bizimki de güzel. Biz sahil yaptık. Bu başka bir şey yapmış. Oyun sahil istiyor.
Yani.
Bu o bu da bizim gibi düşünmüş. Güzel, bu da güzel. Bu da güzel.
Evet, kim kazandı? Daha bitmemiş. Bu ne böyle?
<laughs> Bununki de güzel düşünmüş.
Bu ne lan böyle?
Sahili bomboş.
Kötü kötü. Kötü bu. Bunu kötü yapmış dayıoğlu. Kim kazandı? Ha bu kazansın oğlum ya.
Bu.
Bu kule bile yapmış oğlum adam, kule. Baksana şuna.
Biz dördüncü.
Kule yapmış.
Aynen. Biz dördüncü olduk.
Nasıl biz oha anasını ya. O nasıl oluyor ya?
Yeter buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Saçmalığını keseyim ya.
Evet, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Neyse. Bir sonraki tura geçtik.
Bir elde atalım. Hangisini seçelim?
Hayalet.
Tamam, hayalet seçelim. Zaten çoğu kişi onu seçmiş. Şimdi o zaman gece yapacağız. Gece. Şimdi bence ne yapalım biliyor musun?
Ya ben de beyaz cin alayım.
Birkaç tane bina yapalım. Tamam mı? Sonra yol yapalım böyle. Yolda on on beş tane böyle sanki şey köyü böyle hayalet dolmuş falan filan. O mantıkla.
Niye düşüneyim, ne lüzum var, kim uğraşacak?
Tamam, hemen o zaman zemini çimen yapıyorum.
Çimen yap hemen. Ben bir küçük ev yapacağım.
Hızlı yapman lazım ama.
Sen şey yap, lamba yap.
Zaman dilimini gece
Lamba yap. Asmalı böyle. Şöyle yapıyorum.
yap hızlıca. Ben de şuna bakayım.
Çiti al çiti. Tek tek yapıyorsun ya, lamba yap. üç kat yap çiti. Üst üste koy. Öyle yapacağız.
Bir dakika bakıyorum.
Şimdi. Hadi çok az kaldı hadi. Şöyle yap abi bunda.
Bulamadım ki.
Neyi bulmaya çalışıyorsun?
Işığı bulmaya çalışıyorum ona uygun. Neyse ben de hemen senin gibi ev yapayım da yanına.
Şöyle ev yapalım. Bir de cam koyayım. İnşallah yetişecek.
Bence yetişemeyecek ama yine de bir hızlıca yapalım.
Koy şöyle bakalım. Oğlum üç tane ev yapacağız. Kolay ya. Şimdi şöyle koy. Şöyle koy. Oğlum beş dakika kaldı lan. Bekle bakayım, şundan da koy.
Ben farklı
Ha?
ben farklı bir ev yaptım.
Tamam. Hayaleti nasıl yapacağız şimdi? Beyaz. Nasıl yapacağız?
Ben böyle bekle bak böyle. Böyle. Böyle.
O nasıl bir şey lan?
Tamam işte.
Haç yaptık anasını.
Vatan haini!
Evet evet bak şu kafa da güzel. Bekle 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 bak bak. Şimdi şunu koyayım. Nasıl? Bak bak bana bak bana.
Tamam oldu oldu, yap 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 yap.
Yap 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 yap. Hayalet olmuyor işte hepsi. Şimdi birkaç tane de şey yapalım. Ağaç.
Sen bana ağacı ek, bana bırak.
Konsept. Tamam.
Sen sadece ağacı. Çok yan yana yapma ya.
Şöyle yap dayı.
Vay.
Tamam. Şimdi bir de şey yapacağız. Ayin ateşi, ayin ateşi. Ayin ateşi yapalım. Hani ola bulamıyorum ateşi. Ateşi bulamıyorum.
Nasıl? üç dört daha dakikamız var da. Biraz daha güzel yapabilirdik bence ya.
Bekle şimdi ben lamba yapayım şöyle. Bekle bakalım. Güzel böyle ya. Bu ne lan, ne yaptın zemine?
Değiştirdim yanlışlıkla ya.
Bak şundan bahsediyorum lamba için bak. Yaptım.
Ha, onu bulamadım ben az önce işte ya.
Şş, bir de şey koyalım.
Bir de siyah böyle bir baraka geçsin.
Lan aklıma hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Kafam allak bullak.
Ya benim de.
Bak bak. <laughs> Bekle bakayım, saçma mı oldu lan?
Evet. Bu evin üst katını yapma, üst çatısını yapmamışsın.
Heh bak. Silah yok mu bu oyunda silah?
Vardır.
Bakayım bir.
Tabanca manca. Yok herhalde. Yok.
Bekle bir de onunla savaşan adam yapalım. Onunla savaşan. Şöyle bir koyalım adam.
Sen
Hani şey. Ee, neydi o ya? Heh buldum.
asker mi?
Heh şöyle. Diz bunu.
Evet, yapmak yerine şöyle yapsana.
Diz bunu.
Kır.
Bu ne oluyor lan, bu kaldı baktı. Heh. Savaşacak oğlum bunda, yakın olsun şöyle.
Ha. Ya savaşmak yerine
Tamam buna şey. Bekle şimdi şuna şey dizelim.
benim yap koymak daha mantıklı değil mi ya?
Ney?
Benim koyduğuma bak.
Ne o?
Asker.
Hani? Tamam öyle koy, aynen öyle koy. Sil bunu. O da güzelmiş. Tamam başka ne bulunuyor? Tamam başka ne bulunuyor? Başka bir şey yok mu?
on beş saniyemiz kaldı.
E, bir tane evin içine televizyon bile koydum.
Yani iyi bok yediniz.
Helal olsun. Tamam oldu. Bence güzel oldu, güzel oldu.
Yani çok da güzel.
Bu ne lan? Bu hayalet mi oğlum ya?
Evet.
Hayaletle ilgisi yok oğlum bunun.
Bu ne biçim?
Ne bu böyle? Cehennem gibi.
Hayır. Alakası yok.
Evet. Kendi yaptığımızdan memnun kalmadık ama bakalım. Bu kötü.
Ve
Kötü bu.
çok çok kötü.
Çok kötüsün adamım.
Ne kadar komik.
Bakayım şöyle.
Aa, bizimki bu tarafta. Bizim oldu. Neredeyse.
Bu ne oğlum? Bu hayalet değil ki.
Yani.
Kötü diyelim buna, kötü. Bu hayalet değil abicim. Benzememiş.
Kötüye benziyor.
<laughs> Bu ne? Bu ne yapmış ki?
Üstten bakıyorsun.
Tamam. Çok güzel dedim ben buna. Çok da kötü değil. Bu ne? Bu domuz yapmış galiba. Tövbe tövbe. Ne yazıyor oğlum bu?
Yaratık.
Allah bilir. Ancak Allah başka Allah.
Aa,
Vallahi. Hayal et.
sapık ya. Bu bizimki ha, hayalet.
Aha.
Uf, mükemmel, mükemmel. Efsanevi, efsanevi.
Efsanevi tabii ya. En iyisi bizim.
Efsanevi, efsanevi. Savaşıyor hayalet falan filan. Bu ne?
Bu ne lan?
Bu da benzetme çalışmış.
Eş.
Güzel diyelim. Güzel. Güzele benziyor. Bu ne?
Oo güzel.
Bu çok güzel diyelim. Bize ne dedi? Kaçıncı?
Bence bu kazanır.
Biz kaçıncı olacağız acaba? <laughs> Sonuncu olmayız da.
<laughs> Bilmiyorum. Olmayız olmayız da.
Bu alakası yok.
Bu ne lan?
Kötü dedim buna. Alakası yok. Bakın şöyle. Hiç alakası yok. Çok saçma.
Saray maray mı? Mezarlık yapmaya mı çalışmış acaba?
Bu kazandı. Biz kaçıncı olduk?
Biz kaçıncı? Altı.
Altıncı mıyız biz? Haksızlık.
Altı veya beş durum.
Haksızlık.
<laughs> Beşinci olduk.
<laughs> Beşinci olduk, tamam. Eyvallah. <laughs> Like atmayı, abone olmayı ve aşağı yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Haksızlık.
Altı veya beş.
Abi abone olun lan. Oğlum bedava lan. Altta bak tuşa basacaksın, o abone olacaksın, tamam mı? Tamam mı? Hadi ben kaçtım. Bay bay. Hadi. Hadi bakıyorum bak.